Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gerçek hayatta PUBG oynayacağız. Arkadaşlar bu videoda Halil de var. Halil'le. Arkadaşlar silahları videomu benim kanala abone olursanız silahları saklı yapacağız. Şimdi başlıyoruz.
Okey.
Halil! Bak ben Şerif'im. Ay Spike'ım. Halil değerse söyle. Değdi. Arkan ıslandı. Evet. İkinci tur. Başla.
İkinci tur.
Evet arkadaşlar, merdivene çıkıyoruz. Buradan da anne çekeriz.
Kalkan.
Kalkanın tek vuruşla. PUBG'de kalkan diye bir şey yok.
Olsun. Oh! Allah! Yandık! Anam! Öldün Halil, su geldi.
Dördüncü.
Tabancaları bir kameraya gösterin.
Beşinci. Beşinci.
Halil. Halil sen bekle. Ah babam! Babam! Aa, babam yandı.
Arkadaşlar bakın burada Büşra kocaman bir balon hazırlamış.
Ya!
Hiç ıslanmadım.
Hadi bir ikiniz bir araya gelin.
Hayır.
Gelin. Ama ıslatmayı bir kesin, bir böyle bir serinleteceğim size. Gel gel.
Islandın.
Gelin.
Şu kısma gelin.
Hayır bekle.
Şu Ceyda'nın olduğu kareye gelin.
Evet. Islanan Ceyda.
Aa! Ayaklarım ıslak.
Okay. You can scales.
Arkadaşlar özür dileriz. Öyle bağırdı. Şimdi devam ediyoruz. Islandı.
Hayır.
Islandı. Ben Kuro. Kaka. Evet.
Ne?
Okey. Benim oynuyorum. Brawl Stars her zaman oynarım. Su tabancasıyla.
Ya ya ya.
Benim annem Brawl Stars oynarım su tabancası. Ta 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 ta. Kaç. Ne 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 ne.
Ben buraya Stars'ta çekerim.
Aa.
Ne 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 ne.
Durun bana sıkmayın.
Evet.
Tek gözüyle danslarım.
Evet, kaç kaç. Kaç kaç oyun.
10 15.
Kim önde?
Ben.
20 olan kazanır.
İyi olan kazansın.
Hadi.
Arkadaşlar çok zor.
Ömer'e vuran kaybediyor.
Evet. O zaman bu turu bitirelim mi?
Evet. Arkadaşlar ben onum.
Halil'i de çağır yanına.
Halil gel. Kazandım. Arkadaşlar ben onum. Halil 5. Ben kazandım. Böyle videonun devam gelmesini istiyorsanız videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ve hoca da Sonuncuya çıkmıyoruz.
Evde kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.
Böyle.
Kıvırcık kalın. Hoşça kalın.